Kızım. Bahar. Bahar.
Buyurun beyefendi.
Ya kızımı gözaltına almışsınız memur bey. Yani karıncayı bile incitmez benim kızım. Ne oldu? Ne yapmış ya?
Tamam beyefendi, sakin olun. Neydi kızınızın ismi?
Bahar'ım o benim. İlk baharım, yaban çiçeğim. Bahar Sayın.
Siz Bahar'ın babası mısınız?
Evet babasıyım. Tanıyorsun değil mi? Ne oldu ona?
Evet tanıyorum. Beraber staj yapıyoruz. Büyük ihtimalle bir yanlış anlaşılma var. Doğan Bey de zaten onunla ilgileniyor.
Doğan Bey.
Heh, kendisi de geldi zaten.
Doğan Bey. Allah aşkına kızımı kurtar bak ne olursun. Benim meleğim burada yapamaz. O belli yani. Ağzı güzel laf yapar tamam ama iftira atmışlar kızıma. Benim kızım saftır aslında. Gerçekten bak. Benim yaban çiçeğim o ya. Ya kalbi temiz olan insanlara şu dünyada hep çamur atıyorlar arkadaş. Gerçi tabii siz daha iyi biliyorsunuz.
Bahar'ın babası.
Onu Allah aşkına kurtar.
Merak etmeyin. Çıkaracağız çocukları. Polisler de görevini yapıyor zaten.
Tamam.
Şu prosedürleri bir halledelim. Kavuşacaksınız kızınıza.
İnşallah. Onu görebiliyor muyuz?
Şu an imkansız. Sabaha kadar beklememiz gerekecek. Siz de isterseniz evinize gidin. Burada yapabileceğiniz bir şey yok çünkü.
Yok. Uyumam ben. Sabaha kadar buradayım.
Uyumayın zaten beyefendi. Sabah güzel bir kahvaltı hazırlayın kızınıza. Muhtemelen yorgun gelecektir çünkü.
Ama kızımı kurtaracaksınız, söz verdiniz.
Söz. İçiniz rahat olsun. Beyefendiye kapıya kadar eşlik et. Geliyorum birazdan.
Tabii Doğan Bey. Buyurun biz gidelim.
Tabii. Doğan Bey çok memnun oldum. <laughs> Gerçekten. Bir ara çayınızı içmeye de gelirim. Ziyaret edeceğim sizi. Hayırlı mesailer.
Gel Doğan. Doğan, bu çocukları sen göndermedin değil mi?
Yapma. Kaç yıldır tanıyorsun beni. Yapar mıyım böyle bir şey?
Ya yapmazsın yapmazsın da bu Erkan Tüzün konusundaki hassasiyetini biliyorum.
Ne olursa olsun. Hele ki avukatlık ruhsatı almak için kapıma gelmiş çocukları böyle bir şey için harcamam. Bilgim olsaydı hemen müdahale ederdim.
Benim adli tıp raporuna ihtiyacım var. Gelen sonuca göre gözaltı sürelerine karar vereceğim.
Yapmayın sayın savcım. O raporun gelmesi günlerce sürebilir.
Yapacak bir şey yok. Her şeyi usulüne göre yapmak lazım Doğan. Bekleyeceğiz.
Sayın savcım, ikisinin de sicili temiz görünüyor.
Olabilir. Her şeyin bir ilki vardır Turgut Komiser.
Olay yeri inceleme raporu geldi mi?
Bekliyoruz. Birkaç saat içinde elimizde olur.
Peki.
Olay yeri inceleme ekibinin parmak izi raporundan çıkacak olan sonuca göre Mert ve Bahar için verdiğin gözaltına alınma kararını yeniden değerlendirmeni talep edeceğim senden.
Dediğin gibi olsun. Sonucu bekleyelim Doğan.